Bildiğimiz haliyle hayat, tüm biçimleriyle ve tüm ihtişamıyla tamamen yok olmaya çok yaklaşmıştı. Eğer bu adam olmasaydı. Hemen hemen her birimiz hayatımızı Vasili Arkhipov'a borçluyuz. O nükleer dünya savaşını engelleyebilecek bir deniz altında doğru seçim yapan bir Sovyet donanma subayıydı. 1962'de Soğuk Savaş döneminde Amerika ve Sovyetler Birliği dünyayı yok edecek kadar yeterli silaha sahipti. 1962'nin Ekim'inde Küba füze krizi vardı. Amerikalılar İtalya ve Türkiye'ye Moskova'yı vurabilecek füzeler yerleştirdikten sonra Sovyet lideri Nikita Khrushchev Küba'nın adaya füze yerleştirme talebini kabul etti. Küba koruma istedi. Çünkü bir yıl önce Fidel Castro rejimine karşı çıkan Kübalı sürgünler Domuzlar Körfezi işgali esnasında ABD hükümetinin gizli desteğiyle onu devirmeye çalıştı. Amerikan casus uçakları adada Sovyet füze üslerini keşfettiğinde Başkan Kennedy Küba'nın ablukaya alınmasını emretti. Böylece deniz trafiğine izin verilmedi. 27 Ekim'de Amerikan güçleri Karayipler'de saklanan bir Sovyet denizaltısının yerini saptadı. B-59 diğer 3 Sovyet denizaltısıyla birlikte Küba ile ilgili çok gizli bir görevdeydi. Amerikalılar denizaltıyı yüzeye çıkarmak için sualtı bombalarını attılar. Bunlar düşük patlayıcılardı. El bombası boyutundaydı ve ölümcül olması amaçlanmamıştı. Fakat mürettebat bunu bir saldırı olarak yorumladı. Denizaltı günlerdir Moskova ile temas kuramamıştı. Çünkü radyo sinyalleri trafiğini algılayamayacak kadar suyun derinliklerinde olduklarından savaşın patlak verip vermediğini bilmiyorlardı. Amerikalılar denizaltının nükleer bir torpido ile silahlandırıldığını tam olarak bilmiyordu. Kaptan Valentin Savitsky mürettebatının parçalara ayrılmak üzere olduğuna inandı. Deniz altındaki bir istihbarat subayı daha sonra bitkin kaptanın o andaki duygusal patlamasını anlattı. Şimdi onları patlatacağız, öleceğiz ama hepsini batıracağız. Filonun utancı olmayacağız. Savitsky nükleer bombanın fırlatılması için toplanılmasını emretti. Nükleer bomba Hiroşima'ya atılan bombanın gücündeydi. Moskova eğer gerekli olduğunu düşünürlerse mürettebata torpidoyu fırlatmaları konusunda çoktan yetki vermişti. Eğer fırlatılmış olsaydı, yakındaki birçok ABD gemisinden birine çarpmış olsaydı, muhtemelen bir zincirleme reaksiyona girerek nükleer savaşa yol açacaktı.
Bu küresel bir yok olmaya ve hayal edilemeyecek sayıda ölüme neden olurdu. Fakat olmadı. Arkhipov'dan dolayı. 34 yaşındaydı. Eşi onu mütevazi, sakin konuşan bir adam olarak tanımlamıştı. Arkhipov bu gizli görevdeki 3 denizaltından sorumlu filo komutanıydı. Torpido fırlatma protokolü Kaptan Savitski'nin ve diğer iki kişinin onayına ihtiyaç duyuyordu. Savitski'nin rütbesine eşit olan siyasi subay yardımcıları Ivan Maslennikov ve Arkhipov'un. Maslennikov fırlatmaya evet dedi. Arkhipov hayır dedi. Çarpışmayı onaylamayı reddetti. Daha sonraki röportajlara dayanarak Arkhipov kaptanı sakinleştirmeye ve onu herhangi bir aceleci eylemden vazgeçirmeye çalıştı. Denizaltının içindeki koşulların gittikçe gerginleşen bir hal almaya başlamasına rağmen o soğukkanlılığını korumuştu. Sıcaklıklar 50 derece Celsius veya 122 derece Fahrenheit'a ulaştı. Arkhipov, Kaptan Savitski'ye tehlikede olmadıklarını açıklayarak onunla akıl yürütmeye çalıştı. Çünkü suyun derinliklerine yapılan atışlar sağa ve sola doğruydu. Her zaman hedeften uzak oldukları için uyarı atışı gibi görünüyorlardı. Bu gerçekleşirken Başkan Kennedy, Rusların uyarı atışlarını saldırı olarak algılayacakları konusunda endişeliydi. Erkek kardeşi daha sonra Kennedy'nin stres seviyesini tanımladı. Bu dakikalar başkan için en büyük endişe kaynağıydı. Elini kaldırıp ağzını kapattı ve daha sonra elini yumruk haline getirdi. Sonunda torpido fırlatılmadı. Kaptan yüzeye çıkma seçimini yaptı. Amerikalılar denizaltıyı teftiş etmedikleri için gemide nükleer silah olup olmadığını öğrenememişlerdi. Denizaltı evine döndü. ABD 40 yıl sonra eski düşmanların bir araya gelip hikayeyi ilk kez paylaştığı zamana kadar gemide bir torpido olduğunu öğrenemedi. Arkhipov'un ailesi insanlığa büyük fayda sağlayan kahramanca eylemi nedeniyle ölümünden 19 yıl sonra Yaşamın Geleceği ödülünü aldı. Kızı Elena babasının radyasyonun ne tür felaketlere neden olabileceğini bilen bir adam gibi davrandığını söyledi. Arkhipov 1961'de bir nükleer denizaltısında meydana gelen bir kaza sırasında radyasyona maruz kalmıştı. Küba füze krizinden sonra Rus donanması ile devam etti ve sonunda kor amiralliğe terfi etti. Muhtemelen radyasyondan kaynaklı böbrek kanseri nedeniyle 1998'de vefat etti. 72 yaşındaydı. Denizin derinliklerinde olmasına rağmen aşırı sıcağa, strese ve izolasyona rağmen bir kaptanı sakinleştirmeye çalışan bu deniz subayı olmasaydı muhtemelen bugün burada olmayacaktık.